Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Taş Bebek ve Karsavul Ateşi birer boy kadar startta kaldılar. Liderliği pistin ortasından gelen üç numaralı Songurtay almaya çalışıyor. Hemen içinde altı numarada Elpecan var. Az farklı altı numarada Elpecan öne geçti. İkincilikte kaldı üç numarada Songurtay. Bariyer dibine yakın on numarada Çok Kazan Kızı üçüncülükte. Onun hemen dışında dördüncülükte sekiz numarada Evrenoğlu var. Evrenoğlu'nun bir buçuk boy kadar gerisinde. Dışta yedi numaralı Şambayatlı beşincilikte, hemen içinde dört numaralı Roket altıncılıkta bin beş yüz geçiliyor. Roket'in bir boy kadar gerisinde iç kulvara yakın dokuz numaralı Taş Bebek, dışında hemen beş numaralı Uçanbir. Uçan birin bir buçuk boy kadar gerisinde bir numaralı Fırtına Han, hemen dışında iki numaralı Karsavul Ateşi bin dört yüz geçildi. Bir boy kadar geride son sırada on bir numaralı Gökhan'ın oğlu var. Bu sırayla safkanlar bin iki yüz metre start yerini geçmek üzere. üç numarada Songurtay ataklarını artırdı. Elpecan'dan kurtuldu. Farkı bir boya kadar çıkartarak koşuya liderlik yapıyor. üç numarada Songurtay. altı numarada Elpecan'ın iki boy kadar gerisinde. Yine üçüncülükte on numarada Çok Kazan Kızı var. Dördüncülükte iç kulvara yakın sekiz numarada Evrenoğlu vardı. Dışından beş numaralı Uçanbir ataklarını artırdı. Dördüncülüğe sokuldu. Evrenoğlu beşincilikte kaldı. Onun yarım boy kadar dışında yedi numaralı Şambayatlı var. Bin geçildi. Daha sonra dört numaralı Roket. Roket'in bir boy kadar gerisinde dışta iki numaralı Karsavul Ateşi, içinde bir numaralı Fırtına Han. Daha sonra dokuz numaralı Taş Bebek bir boy kadar geride. Yine son sırada on bir numaralı Gökhan'ın oğlu var. Bu sırayla safkanlar son sekiz yüzü geçti. üç numaralı Songurtay bir boy farklı önde. on numarada Çok Kazan Kızı ikinciliğe sokuldu. Dışta beş numarada Uçanbir üçüncülüğe girdi. Daha sonra iç kulvara yakın sekiz numarada Evrenoğlu dördüncülükte, beşinciliğe iki numaralı Karsavul Ateşi hamle yaptı, sokuldu. Daha sonra dokuz numarada Taş Bebek ve yedi numarada Şambayatlı sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor. Düzlüğe çıkılırken dıştan yaptığı ataklarda beş numaralı Uçanbir içindeki on numaralı Çok Kazan Kızı'nı yakaladı ve liderliği az farkla beş numaralı Uçanbir aldı. on numaralı Çok Kazan Kızı mücadeleyi bırakmıyor. Daha geriden sekiz numaralı Evrenoğlu'nun, içeriden Şambayatlı'nın, iki numaralı Karsavul Ateşi'nin de atakları var. iki yüze yaklaştırırken beş numaralı Uçanbir yarım boy farklı önde. on numaralı Çok Kazan Kızı ikincilikte, bariyer dibinden Evrenoğlu, daha geriden Karsavul Ateşi gelme çabasında, fakat birincilik mücadelesi Uçanbir ve içindeki on numaralı Çok Kazan Kızı arasında yarım boy farkla beş numaralı Uçanbir önde. beş numaralı Uçanbir kazanıyor. on numaralı Çok Kazan Kızı ikinci oldu. Üçüncülük için iki numaralı Karsavul Ateşi ve sekiz numaralı Evrenoğlu ikilisi fotoyu birlikte geçti. beş numaralı Uçanbir Soner Alkan'la kazandı.